Evet, şimdi neden bu kasayı aldım? Yani dolu dolu olup kaliteli gözüküp ve uygun fiyatta olan kasaydı. Öncelikle hemen bir kasayı şöyle bir bakalım. Evet, gördüğünüz üzere burada damperli cam var. Burada Zoko yazısı ve 3 tane RGB fan ve üzerinde de güzel ızgaralarımız var. Bence bu soğutmaya gayet yeterli olacaktır. Camlı kasalara nazaran bunlar daha performanslı çalışacağını düşünüyorum. Çünkü direkt havayı içerisine çekiyor. Anlatmama gerek yok. Üst tarafında toz filtremiz, 3.0 USB girişlerimiz, reset tuşumuz, power ve jack girişimiz. Evet efendim, arka tarafı da aynı bu şekil. Bütün yeni şeyler gibi bunları da parmağımızla böyle çevirerek açabiliriz. Şunlar da aynı şekilde, bunları da parmağımızla çevirerek açabiliyoruz. Bir içini açalım bakalım. Jelatinini sökmeyeceğim çünkü jelatini değerli. Jelatinleri severiz. Sökmeyeceğiz. Evet, açıyorum beyler. Hazır mısınız? Kasamızın içi bu şekilde. Şimdi ne yapacağız? İçerisini dolduracağız arkadaşlar. Hemen içerisine eşyalarını yerleştiriyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kasamızı topladık. Şimdi kasamızda neler var efendim? İşlemcilerin en yakışıklı hali AMD Ryzen 5 var. XPG MHz.
3000.
Şu anlık 8 GB ama bir 8 GB daha sipariş verdiğim 0 geliyor. Onunla beraber 16 GB DDR4 RAM'lerimiz var. Aynı zamanda burada da görmüş olduğunuz gibi SSD'miz 480 GB'lık bir SATA SSD'miz var. İsterseniz M2 ile de yükseltebilirsiniz. Anakartımız destekliyor. Ve diyorsunuz ki arkadaşlar, şu kablolar efendim neden boşta duruyor? Şuraya takacağımız dehşetül vahşet ekran kartımıza yerleştirmek için burayı boş bıraktım. Onun haricinde kasamız gördüğünüz gibi derli toplu düzenli. Kaynağımız burada mevcut. Hem işlemcinizi hem ekran kartınızı yeterince besleyecek ve elektrik faturalarında en önemlisi sizi üzmeyecek bir PC'miz mevcut efendim. Şimdi gelelim asıl bombayı AMD sistemimize takmaya. Efendim asıl canavara geliyoruz. Böyle bir bilgisayara tabii ki de çok yakışıklı mı yakışıklı, güzel mi güzel bir AMD'li efendim bir ekran kartı yakışır. Gördüğünüz üzere daha jelatinleri bile üzerinde duruyor arkadaşlar. Efendim bu 6700 değil, 6700 XT olan versiyonu, yani daha güzel versiyonu. Bu ekran kartların en güzel özelliği ise az tüketip canavar gibi çalışmalar efendim. Gördüğünüz gibi kocaman bir bloğu var. Çok sessiz çalışıyor. Hiç ısınmıyor. Gördüğünüz üzere kolum kadar ekran kartı. Şimdi bunu hemen takıyoruz. Hop.
Arkadaşlar şu kasanın yakışıklılığına bakar mısınız ya? Hele bir bakın ya. Evet arkadaşlar, bir diğer 8 GB 3000 MHz'lik RAM'imiz de gelmiş bulunmakta. Şimdi bunu hemen kutusundan çıkarıyoruz. Güzel gözüküyor. Hemen bunu efendim Haber'e takıyoruz. 3, 2, 1. Evet. Gördüğünüz gibi çok da şık gözüküyorlar. Şöyle göstereyim. Sistemimiz bu şekilde. Efendim burada gördüğünüz gibi bir sürü çıkışlarımız mevcut. Ben bu çıkışı ve bu HDMI boş bırakıyorum. Çünkü şuradan takarsanız 144 Hz görüntü alırsınız. Evet arkadaşlar, sistemimizi kurmuş bulunmaktayız ve şimdi marşa basacağız. Monitörümüzü bağladık. Kendisinde Windows 10 işletim sistemi var. Arkadaşlar, oyun testi yapacağız. Oyunumuz Metro Exodus. Bu oyunu bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Mükemmel bir oyun. Alacak olan arkadaşı da tavsiye ediyorum. Oynamadıysanız mutlaka oynayın. Çok sevdiğim oyunlardan bir tanesi ve yüksek sistem gereksinim isteyen oyunlardan bir tanesidir kendisi diyorum. Ve hemen buradan çift tıklayarak açıyorum. Görmüş olduğunuz üzere hemen AMD'nin yazılımı devreye girdi. Bunun için Alt R yapıyoruz. Alt R yaptıktan sonra görmüş olduğunuz gibi şu anda performansımız nedir, ne harcanıyordur vesaire hepsini görmüş olabiliyoruz. Tabii biz bunu ne yapacağız? Kenarda köşede izlemek istiyor olacağız. Hiçbir programı kurmaya gerek kalmadan AMD'nin kendi yazılımından da bunu yapabiliyoruz arkadaşlar. Onun için şuraya basıyoruz. Buraya bastıktan hemen sonra şurada performans var. Buraya basıyoruz. Burada da ölçümler katmanını göster. Bu devre dışı, bunu etkinleştir haline getiriyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi köşede işte sıcaklıkları, voltaj değerine kadar hemen hemen hepsi İşte işlemcisidir falan vesaire de hepsini görüyoruz. Evet, oyunumuz açılıyor ufaktan. Arada sırada da size bu FPS'lerden gösteriyor olacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere Full HD'de, çünkü benim monitörüm de aslında Full HD. Monitörüm bu arada 144 Hz, 144 Hz'de Full HD'de ve kaliteyi Ultra'ya çekerek arkadaşlar, hatta bunun daha üstü var mı? Ha, efsane var. Efsane yapalım. Dikey eşitlemeyi kapalı tutuyorum çünkü dikey eşitlemeyi aktif hale getirirseniz sabit ya 60 ya da 30 FPS veriyor diye biliyorum. Hemen ayarları kaydettikten sonra saç ve tüy efektlerini açıyorum. Gelişmiş fizikler aç vesaire ayarlamayı yaptıktan sonra geriye basıyoruz arkadaşlar. Tamam diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ayarları full'e çektik. Şu anda GPU kullanımı %66. Şimdi az sonra oyuna başlayacağız ve sistemi kastıracağız arkadaşlar. Yalnız oyunun müzikleri çok güzel değil mi arkadaşlar? Efsanesi. Hemen buradan yeni oyuna başlıyoruz. Normal diyelim. FPS'imiz 140 civarlarında. GPU kullanımı 196 civarında ve harcadığı güç 150 Watt ve sıcaklığı görüyorsunuz arkadaşlar. Onun haricinde görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar oyun şu anlık yağ gibi akıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an FPS'ler çok iyi gözüküyor. Şu an oyuna başladı. Valla bir elimle telefonumla tutup bir elimle kullanmak zor olacak. O yüzden telefonu şöyle bir yere sabitlemem lazım.
Vallahi beyler, gördüğünüz gibi şöyle FPS oranlarını da göstereyim. Arkadaşlar, sistemin şöyle bir avantajı var. İşlemci AMD işlemci, ekran kartı da AMD bir ekran kartı. Böyle olunca daha stabil çalışıyor. Çünkü hemen hemen her sisteminiz AMD uyumlu bir şekilde çalışmış oluyor. Aynı zamanda hem işlemciniz hem ekran kartınız hem monitörünüz birbirlerinin yazılımını desteklediği için daha stabil çalışacaktır arkadaşlar. Bir de arkadaşlar, oynamamı istediğiniz başka bir oyun varsa ya da abi şu şu oyunu aç ama şu şu ayarlarda oyna diyor iseniz onları lütfen yorum altına yazıverin. Ben de onlarla alakalı ayrı bir video çekip YouTube'a yükleyeceğim. Evet arkadaşlar, bu toplamış olduğumuz güzel, hızlı ve akıcı bilgisayarımızı sizlere vererek sizlerin hem oyun konusunda olsun, hem ders konusunda olsun, hem iş konusunda olsun üzmeyecek bilgisayarı sizlere vermek istiyoruz. Bu toplamış olduğumuz bilgisayarı bütün parçalarını sıfırdan almaya kalkarsanız toplamda size mal olacağı fiyat 22.000 lira. Tabii bugünün kuru ile geçerli bu fiyatlar arkadaşlar. Yani yarın ne olur ne olmaz falan bilmiyorum. Ama ve lakin ben ikinci el toplamak istiyorum diyorsanız ikinci elde biz araştırdık ettik, fiyatları topladık. Bu parçaların fiyatı ikinci elde 16.000 liraya gelmekte. Yani aynı bu bilgisayardan toplamak istiyorum diyorsanız ikinci elde 16.000 liraya toplarsınız. Ama biz ne yapıyoruz? Biz arkadaşlar bu kasayı internet sitesindeki ilana 14.000 liraya koyuyoruz arkadaşlar.